Let's talk about DeepSeek.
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 Herkese merhabalar. Ne Kolaymış kanalına hoş geldiniz. Bugün DeepSeek R1 bilgisayarımızda nasıl internetsiz bir şekilde çalışır bunu göstereceğiz. DeepSeek nedir? Arkadaşlar, DeepSeek Çin'in üretmiş olduğu bir yapay zeka modelidir. Yani nasıl Amerika'nın ChatGPT'si ve Gemini gibi yapay zekaları var ise Çin de son 2 haftadır gündemi meşgul eden DeepSeek R1'ı tanıttı ve DeepSeek R1 gerçekten ChatGPT ve Gemini'ye göre oldukça kullanışlı, gelişmiş bir yapay zeka modeli. Bunlarda size bahsetmem gereken şöyle bir şey var. Nvidia Corp şirketine milyarlarca dolar hatta zarara uğratmış, hisse kaybı yaşatmış, çok büyük ve geliştirilebilir bir yapay zeka modeliymiş ve bu yapay zeka günden güne de kendini geliştiriyor. Amerika'ya mükemmel bir darbe vurduğu kesin. Arkadaşlar, DeepSeek'in birkaç versiyonu var. Örneğin DeepSeek R1 Zero var, DeepSeek R1 var, DeepSeek R1 Distill Qwen var. Bunlar nedir? Bunlar ekran kartınızın durumuna göre içinde parametre barındıran DeepSeek yani yapay zeka modelleri. Örneğin siz 671 milyar parametreli bir DeepSeek R1 kullanmak istiyorsanız bunun için sizin 1342 GB VRAM'iniz olması lazım. Yani bu da ne demek, anlayacağımız dilde konuşursak 16 tane 80 GB'lık Nvidia A100'ün olması lazım. Bunlar daha çok büyük sunucuların kullanabileceği DeepSeek R1 yapay zekası. Bunun 1,5 milyar parametreye sahip olanı var. 3,5 GB gibi bir VRAM gereksinimine sahip ve bunun için de Nvidia RTX 3060 12 GB'lık bir ekran kartı bizim işimizi görüyor. Bununla alakalı kendi bilgisayarınızı modelini öğrenmek istiyorsanız, ekran kartım hangi DeepSeek'i kaldırır, hangi DeepSeek'i daha hızlı çalıştırır diyorsanız hemen Windows R tuşuna basıyoruz ve buradan çıkan bölümde DXDiag diye bir kodumuz var. Bunu yazıp tamam diyoruz. Burada çıkan birazdan şimdi taramaya başlayacak burada sizin bilgisayarınızın özelliklerini. Bilgisayar özellikleri tarandıktan sonra zaten siz de göreceksiniz. Şuradan bir görüntüsünü diyoruz. Bakın yaklaşık toplam bellek 16.168 MB, yani 16 GB. Ben bununla, bu ekran kartımla ne varmış bende? Nvidia GeForce RTX 3050 varmış. Ben bununla 7 milyar parametreli bir DeepSeek kullanabilirim ya da 8 milyar kullanabilirim. 14 milyarı zorlarım ama yavaş çalışmasına rağmen yine de kullanabilirim. O yüzden ben de birkaç tane kodlar var terminale yazacağımız. Bununla da siz kendi isteğinize göre, kendi bilgisayarınızın durumuna göre bunları terminale yapıştırıp kullanabilirsiniz. İsterseniz daha fazla uzatmadan kullanıma geçelim, yüklemeye geçelim. Chrome tarayıcımıza geliyoruz ya da işte herhangi bir tarayıcıya geliyoruz. ollama.com/download yazıyoruz. Burada bilgisayarınız hangisi ise onu seçiyoruz. Benim bilgisayarım Windows. Download for Windows diyoruz ve tıklıyorum, inmesini bekliyorum.
Şuradan masa üstünü seçtim. Tamam dedim. Yaklaşık 745 MB'lık bir dosya indirecek. Evet, indirme tamamlandı ve şimdi bunu setup'ını kuruyoruz hemen. Install diyorum ve kendi kendine zaten kuracak bunu. Evet, kurulum bittikten sonra sıra geldi terminalde yapacağımız işleme. Terminalde yapacağımız işlemler şu şekilde. Arama kısmımıza terminal yazıyoruz. Bu bazı bilgisayarlarda çok düşük bir ihtimalde olmuş olsa gelmiyor. Ama siz bunu Microsoft Store'dan ya da Google'dan indirebilirsiniz. Windows'un kendi bir uygulaması Windows Terminal. Böyle bir ekran çıktıktan sonra büyütüyorum. Yazacağımız şeyler şu. Parametrelerine göre size bir kodlar vereceğim. Siz istediğiniz ekran kartınıza göre bunu yazın, kopyalayın ve indirin. Benim yazmak istediğim buraya ollama yazıyorum. Boşluk, run, boşluk, deep seek tire R1 yazıyorum ve iki nokta koyuyorum. Şimdi arkadaşlar 1,5 milyar parametreye sahip DeepSeek'i indirmek istiyorsak buraya 1.5b yazıyorum. Yok arkadaşım, benim bilgisayarım, ekran kartım çok iyi. Ben de 8, 16, 24 240 GB'lık Nvidia A100'üm var. 3 tane 80 GB'lık A100'üm var. Ben daha fazlasını indirmek istiyorum diyorsanız da burayı 70B yazıyorum. Ben bu kodları videonun açıklama kısmına zaten koymuş olacağım. İstediğiniz gibi seçebilir, yükleyebilirsiniz. Ben videonun daha kısa olmasını istediğim için, indirmemin de daha kısa sürmesini istediğim için buraya 1.5 yani 1,5 milyarlık parametreyi yazacağım. Nokta 5 B yazıyorum. Enter'a basıyorum. Burada Pulling Manifest dedi ve şurada fark gördüğünüz 1.1 GB'lık bir dosya indiriyor ve 2 dakika içerisinde indirecek. Ben bunu arttırmış olsaydım, 70 milyar parametrelik DeepSeek tabanını indirmiş olsaydım burası tabii ki de daha uzun sürecekti. Ama benim şu an videoyu kısa kesmem gerekiyor. Sizi de sıkmamam gerekiyor. Doğal olarak 1,5 milyar GB'lık parametreli olan DeepSeek'i indirmem lazım. Bu indirdikten sonra devam edeceğiz. Evet, şu anda terminalden kurulumumuz, indirmemiz gerçekleşti. Yaklaşık 1,5 GB'lık bir veriyi bilgisayarımıza indirdik internetsiz kullanabilmek adına. Dediğim gibi daha farklı parametrelere sahip, yani atıyorum 8'lik, 14'lük, 32'lik ve 70 milyar parametrelik kodları da size videonun açıklama kısmında göstereceğim. Bu da tamamlandıktan sonra bunu kapatıyorum. Ollama'yı indirdikten sonra burada chatbox'a gireceğiz. O sitenin de açıklama kısmında ismini yazacağım. Buraya gireceğim ve enter'layacağım. Bunu da Download for Windows diyoruz ve inmesini bekliyoruz. Masa üstünü seçtim, kaydet dedim. Bu arada ben de sizinle ilk defa yapıyorum şu an.
147 MB'lık bir dosyamız var. Onu da indikten sonra artık geriye kalan çok basit şeyler ve onları da hemen yapacağız. Chatbox'ımız da bitti. Son sürümümüzü indirdik ve çalıştıra tıkladım. Sadece benim için dedik. Kur diyorum direkt. Ve burada Chatbox programını çalıştır seçeneği ekli. Ben de bunu tamam diyorum, bitir diyorum ve artık tarayıcıdan çıkabilirim. Chatbox'ımız geliyor. Şimdi burada yapacağımız bir iki tane ayar var. İlk önce sol alttan Settings'e tıklıyoruz. Modele geliyoruz. Chatbox AI yazan yere burada daha demin indirdiğimiz Ollama'yı buluyoruz ve Ollama'yı seçiyoruz. Host'u bu şekilde bırakıyoruz. Modelde de DeepSeek zaten ben 1,5 milyarlık verisi olan DeepSeek'i kurduğum için o gözüküyor. Bunu seçiyorum ve save diyorum. Buradan New Chat diyorum ve buraya arkadaşlar artık internetsiz bir şekilde bakın sağ altta da DeepSeek R1 1.5 yazıyor. İstediğimiz soruyu sorabiliriz. Şurada bir parantez açmak istiyorum. Güzel kardeşlerim, güzel arkadaşlarım. Aramalarınızı Türkçe yaparsanız çok net sonuçlar vermiyor. O yüzden İngilizce yapmanızda fayda var ve İngilizce'de gerçekten kusursuza yakın çalışıyor. Sizin bilgisayarınız daha iyiyse mümkünse 14 milyarlık, 32 milyarlık parametresi olan DeepSeek R1'ları kurun. Ben şu an dediğim gibi video çok uzun olmaması için 1.5'luğu kurdum ve buradan hemen bir soru soralım mesela. Diyelim ki ne diyelim? Nikola Tesla hakkında bize bilgi verir misin diyelim. Can you give us some information about Nikola Tesla diyelim. Bak burada bize abi çatır çutur yazıyor. Şimdi diyeceksiniz ya arkadaşım ne farkı var ki? Farkı şu, kullandıkça anlayacaksınız. Kullandıkça, deneyimledikçe anlayacaksınız. Burada gerçekten bazı noktalarda işte ChatGPT'nin verdiği bu soruya şu an cevap veremem, ben bunun için tasarlanmadım. Bunları kaldırmış ortadan. Nikola Tesla hakkında bakın düşünüyorum dedi ve bir sürü bize bilgi verdim. Bunu ister kopyalayın, ister çizin, yapıştırın, fark etmez. Ama en güzel özelliği de bilgisayarınızda istediğiniz an, istediğiniz yerde 1,5 milyarlık parametreye sahip bir DeepSeek'i kullanabiliyorsunuz. Ve ücretsiz. İşin güzel tarafı da. Şu an gündemde inanılmaz çalkantıya sebep olan DeepSeek bu arkadaşlar. Bilgisayarımızda istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, 7. videom bitti. Bu işi gerçekten tam anlamıyla yapmak için desteklerinize ihtiyacım var. Tam zamanlı yapmak istiyorum bu işi ve eminim sizler bu bilgileri öğrenirken heyecanlanıyorsunuz ve ben de anlatırken çok heyecanlanıyorum. O yüzden bana destek olursanız, arkadaşlarınıza gönderir, paylaşıp ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu videonun sonunda gerçekten ne kolaymış dediyseniz bu da benim için çok büyük bir mutluluk ve başarıdır. O yüzden sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.